Elbistan. Şar dağına çıkıp sana bakınca güzel görünüyor yazın Elbistan'ın. Güzelliğe şarkı türkü yakınca Derit'te çalınır sazın Elbistan'ın. Nurhak ile Engizek'in dağları, baharda yeşerir gavur bağları, çok eskiden gelir tarih çağları, geçmişine bağlı özün Elbistan. Ceyhan Nehri salınarak akıyor, akıyor da yürekleri yakıyor. Söğütlü'de bir taraftan şakıyor, buz gibi su verir gözün Elbistan. Lignit kömür santralinde yanıyor, fabrikanı dünya alem tanıyor. Işık olup tüm evlerde yanıyor, enerjide geçer sözün Elbistan. Bereketli ovan ile toprağı, hiç solmasın ağaçların yaprağı. Yağmuru çok yağar, bol olur karı, ovan bereketli yazın Elbistan. Buğday, arpa, ayçiçeği ekilir. Elma, armut, kayısı da dikilir. Bin bir zahmet ile pancar sökülür. Fabrikan çalışır güzün Elbistan. Cennet nehri, cennet nehri Ceyhan'ın gözünden, taviz vermez imanından özünden, dönek değil Elbistanlı sözünden, mertliğinle kalmış izin Elbistan. Göksun, Afşin sana kardeş ilçeler, Mahir der ki şu sevgimi bilseler, gelip gezip bu elleri görseler, bir olsan, il olsan yazın Elbistan, bir olsan, il olsan yazın Elbistan.
Şiir ve yorumlayan Mahir Başpınar.